Sorumuz kuvvet eşittir kütle çarpı ivme formülü ile, ivme eşittir hız değişimi bölü zaman formülü ile, hız değişimi eşittir yer değiştirme bölü zaman formülü ile hesaplandığına göre kuvvetin S I birim sistemindeki birimini bulunuz şeklinde sorulmuş. Hemen arkadaşlar buradaki denilenleri yapalım bakalım. Kuvvet kütle çarpı ivme ise ivmenin de arkadaşlar hız değişimi bölü zaman olduğunu belirtmiş. O zaman arkadaşlar hız değişiminin de hız değişiminde yer değiştirme bölü zaman olduğunu belirttiği için buradan yola çıkarsak karşımıza bakın en son çıkan ifade kütle çarpı yer değiştirme bölü zaman. E, kütlenin birimi kilogram. E, yer değiştirmenin birimi metre, zamanın birimi de saniye olduğu için o zaman kilogram metre bölü saniye kare şeklinde bir birimle karşılaşmış oluruz. Demek ki arkadaşlar kuvvetin birimini kilogram metre bölü saniye kare olarak da ifade edebiliriz. Aşağıdaki tabloya beş tane temel büyüklük ve bu büyüklüklerin sembollerini, bu büyüklüklerin S I birim sistemindeki birimlerini ve bu büyüklüklerin ölçüm aletlerini yazınız şeklinde. Bakın temel büyüklüğümüz, sembolümüz, S I birim sistemindeki birim ve ölçüm aletlerini sırasıyla yazalım. İlk olarak arkadaşlar temel büyüklükler yedi taneydi. Bunlardan e, kütle ile başlayalım. Kütle, ış-, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti ve uzunluğu tercih ettim. Sonra sembollerine baktığımızda kütlenin küçük m, yine ışık şiddeti I, sıcaklık T, akım şiddeti I, uzunluk da L şeklinde ifade edecek. S I birim sistemindeki birimlerine baktığımızda kütlenin birimi kilogram, ışık şiddeti kandela, sıcaklık Kelvin cinsinden, akım şiddeti amper cinsinden, uzunluk da metre cinsinden S I birim sistemindeki birimleri olacak. Ölçüm aletlerine baktığımızda kütle eşit kollu terazi ile, ışık şiddeti fotometre ile, sıcaklık termometre ile, akım şiddeti ampermetre ile ve uzunluk da cetvel yardımıyla ölçülebiliyor. Fizik biliminde temel ve türetilmiş büyüklükler arasındaki ilişkiyi açıklayınız ve beş tane türetilmiş büyüklük yazınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar temel büyüklükler neydi? Temel büyüklükler tek başlarına yalnızca bir büyüklüğü ifade eden, birden fazla büyüklüğü içerisinde barındırmayan büyüklüklere temel büyüklük diyorduk ve totalde yedi taneydi bunlar. Kısa muz ile formülize edilmişti. K kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M madde miktarı, U uzunluk, Z de zamandı. Türetilmiş büyüklük ise birden fazla büyüklüğün bir araya gelerek oluşturduğu yeni bir büyüklüktü. Bunlara da örnek olarak vermek gerekirse arkadaşlar hız, ivme, kuvvet, enerji, basınç. Mesela hızdan başlayalım. Hız ne? Birim zamandaki yer değişimi. Bakın yer değiştirmeyi zamana bölerek elde ediyorsunuz. Yani türetiyorsunuz. İvme yani acceleration birim zamandaki hız değişimidir. Delta V bölü delta T yardımıyla bulunur. Birden fazla büyüklük bir araya gelerek yeni bir büyüklük oluşturmuş.
F eşittir M çarpı A, yani fizikçi Mücahit Akgün, yani ben. F eşittir M çarpı A'dan da arkadaşlar bakın iki tane fiziksel büyüklüğü bir araya getirip yeni bir büyüklük elde etmişiz. Enerji, mesela bir potansiyel enerji düşünün arkadaşlar. M çarpı G çarpı H. Birden fazla büyüklük bir araya gelerek yeni bir büyüklüğü oluşturmuş. Basınç yani pressure dediğimiz bir yüzeye uygulanan dik kuvvet etkisi. Bakın kuvveti yüzey alana böldüğünüzde elde ettiğiniz büyüklük de buradaki basıncınız olmuş. Yani türetilmiş bir büyüklük olmuş oluyor.